Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. La yedurru ma'asmihi şey'un fil ardı ve la fis semâ ve huve semi'ul alim. Hakkı batıla karıştırmamak. Hani sosyal medyada bazen bazı bilgiler yayılmaya çalışılıyor. Ne diyor? Bunu 15 kişiye, 7 kişiye, 20 kişiye göndermezsen başına şu felaketler gelir, şu sıkıntılar gelir vesaire. Bunlara inanmak doğru mu? Asla inanmak doğru değil. Bu hakkı batıla, batılı hakka karıştırma gayreti demektir. Zira onların hiçbirisi İslami değil. İşte bunu yaymazsan başına şu felaket gelir, bu felaket, bu musibet gelir gibi. Ve bunu işte ben rüyamda gördüm, filan yaptı, falan yaptı, işte şuradan geldi bu mesaj, sen de yay vesaire diye insanları boş şeylerle meşgul etmek ve dini kullanarak insanları baskı altına almak asla doğru değil. İşte onun için bunlar caiz olmayan şeyler. Bunlara kesinlikle inanmamak gerekir. Asla ve kat'a yaymamak gerekir. Söylenen belki çok İslam dışı bir şey olmayabilir. Yani bir zikri, bir tesbihatı da göndermiş olabilir. Ama o şekilde baskı yapılması, dinin yanlış kullanılması, hakkın batıla karıştırılması demektir. Dolayısıyla bunlar kesinlikle caiz değildir. Ve hak her zaman üstündür. Cenab-ı Hak Zülcelal'in ifade buyurduğu gibi Câ'el hakku ve zehakal batıl. Hak geldi, batıl zail oldu de. İnnel batile kâne zehûkâ. Muhakkak ki batıl yok olmaya mahkumdur. Hakkın dışındaki bütün hakka münafi olan, zıt olan şeyler batıl olur. Dolayısıyla bu tür şeylere asla inanmamak gerekir. Bunları yaymak gibi bir noktaya da asla gelmemek gerekir. Çünkü aynen şöyle diyor. Bunu 15 kişiye gönder, 15 kişiye de sen aynı şeyleri söyle. Onlar da yaysınlar. Belirli bir hedef, belirli bir gaye ve İslam dışı bir harekettir. Onun için takdir Allah'ındır. Her şeyde Allah-u Zülcelal'in takdiri en üstündür. Hiç kimsenin başına onları yaymadı diye, o söylenenleri yapmadı diye bir felaket, bir musibet Allah'ın izniyle gelmez. Dolayısıyla biz her şeyde, her yerde Allah'a tevekkül etmeli, güvenmeli, dayanmalı. Böyle batıl oyunlara asla gelmemeliyiz. Hepinizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. Esselamu Aleyküm.